Merhabalar. Hocam hoş geldiniz. Diyorum, hepiniz hoş geldiniz. Tabii aramızda toplantıda sizlerle birlikte olmaktan ayrıca Osman tedbirlerle ya da ortaya çıkan ve bunun üzerinde bir ulusal mütabakat aranması gerekiyor. Bugün için dünyanın en şu iktidarı değiştireyim de çocuğumun aldığı eğitimin kalitesi olunca kimse zaten boşa konuşmuyor. Herkes veriyle konuşuyor, analizle konuşuyor. Çok paradoksal bir durum olarak meseleyi baştan aşağıya zedeleyebiliyor. Bizim bir iddia, bir çağrı, bir talep var ve işin özüne girene kadar söylenen hepsini müfredat içinde duymak istiyoruz. Müfredat yapmak ulusal bir meseledir. Hep birlikte olunması gereken bir meseledir. Eleştiri yapıp bunlardan hiç ders almamak nasıl mümkün oluyor diye düşünüyor insan. O yüzden milletlerini konuştular. O çıktılar gerçekten çok kıymetli dolaşacaklar. Yaz boyunca 30 ili dolaşmayı, yapmayı ve eğitimi Anadolu'da ve Trakya'da yaz boyunca gündemde tutmayı oluşturmak. Çünkü bu teklif bu haliyle bir meslek kanunu olmaktan çok uzak. Bu teklif atanmayan öğretmenleri diploma okuttun diye eleştiriyordu. Ve diyordu ki gelir gelmez bu sorunu bir eksiklik, bir kusur atfediyordu. İşte onu şimdi biz buna itirazı bu süreçte yaptığımızdan çok... Babam bir gün sokakta oynayan çocuklara öyle diyordu. Özel okulda öğretmen çalıştırıyorsan kamudaki emsalinden düşük maaş veremezsin. Öz Türkçesi buydu. Bu kamu özel okulda çalışan öğretmenler açısından 41 bin liraya geçirmeye çalışan bütün öğretmenlere evlatlarını mutlu, geçimsiz, hatta krizin en zor günlerini yaşayan acı reçetemiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci yüzyılının değişim kurultayında ilk gün Sivas'ta, sonrasındaki 3 günde ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin program kurultayını alanları için ayrı ayrı çalışacağımız ve 6 ila 8 aylık bir vadede yeniden toplayacağımız program kurultayı yapılacağına kadar son derece çağdaş, geleceği kucaklayan, bugünün hatalarından arınan bir programı Milli Eğitim